Evet. Örneklerimizi yapmıştık. Esasında teorik anlamda e, küçük sinyal e, modelinin, e, aman özür dilerim, teorik anlamda tek katlı yükselteçler kısmını esasında baya baya bitirdik yani bir şey kalmadı. Şimdi artık biraz e, yükselteçleri birleştirelim. Şimdi e, ufak bir hemen e, özet yapmak gerekirse, yani şimdi ne oldu? Bir common özet dersek işte bir tane common emitter ve bunun e, MOSFET'teki karşılığı common source'u vardı. Şunu şöyle yapayım. Ya niye böyle yaptım ki? Common emitter ve e, ya da nasıl yapayım? E, şöyle yapayım. E, evet öyle yapayım. Şöyle düzgün bir şey yapayım. Burası giriş şey, kazanç olsun. A V olsun. A olsun, özür dilerim. Burası R I olsun. Burası R O olsun. Heh, şöyle, şöyle olsun. Daha güzel oldu. Şöyle yapayım. Hı. Daha sonra şunu da şöyle yapayım. Buraya e, bir tane daha lazım tabii haliyle. Heh, şöyle yapayım. Hı. Tamam. Buraya e, common emitter, common source diyeyim. Buraya common e, collector müydü? Common collector, common drain diyeyim. Buraya da common base, common gate diyeyim. Hı. Böyle yaptığım zaman common emitter, common, common source için kazancın negatif ve yüksek olduğunu görüyorum. Yani yüksek artık. Görecelidir tabii de. Common base, common gate için de bu arkadaş pozitif ve yüksek. Common collector, common drain için bu arkadaş birden küçük ama bire yakın. Bunu anladım. Giriş empedanslarına baktığım zaman common emitter, common source'da yüksek olduğunu görüyorum. Common collector, common drain'de yüksek olduğunu görüyorum. Common base, common gate'de ise bu arkadaşın düşük olduğunu görüyorum. Çıkış empedansına baktığım zaman da common emitter, common e, source'da yine yüksek, orta, yüksek de denilebilir ama ileride iyice yüksek olacak. Yüksek diyorum. Common collector, common drain'de bunun düşük olduğunu görüyorum. Common base, common gate'de de bunun yüksek olduğunu görüyorum. Bizim şu anda kabaca modelle, yani bu tek katlı yükselteçleri kabaca özetlersek böyle bir değer var. Şimdi ben ne yapacağım? Acaba, acaba, acaba bu yükselteçleri, bu, bu tek katlı yükselteçleri birleştirsem mi? Soru bu. Neden yapacağım böyle bir şey? Niye? İki nedeni var. Yani temelinde. Yani birincisi A'yı arttırabilirim.
İkincisi empedansları ayarlayabilirim. Ne demek oldu şimdi bu? Şimdi yükselteçleri birleştirmek demek şu. Mesela birinci yükseltecim şu. Bunun bir giriş empedansı var. Bunun bir gerilim yükseltme oranı var. Ve çıkış empedansı var, değil mi? Burası R I, şöyle düzgün yaz Akif. Burası R I bir, burası R O bir, burası da A bir, V I bir. Değil mi? Sonra ikinci yükseltecim de şu. Bu arkadaş R I iki. Burada da yükselteç modelimin gerilim yükseltme oranı var. Bu da A iki e, V I iki. Bu da R O iki. Burası V I iki. Burası da e, V I bir. Şunu şöyle mi yazsam ya? Burası da V I bir. Şurası R I bir. Ben bunları birleştirirsem ben bunları birleştirirsem ne olacak? Kazanç için mesela burada bir kazançta bir yükselme var şurada. Kazanç yükselecek. Şurada düşecek. Niye düşecek? Çünkü şuradaki voltaj iki tane direnç tarafından paylaşılacak. Burada kazanç yükselecek tekrar. Sonra eğer buraya bir R L bağlarsak düşecek gibi. Yani ben burada ne oldu mesela? A toplam, A toplam eşittir. Hemen kabaca yaparsak A bir çarpı A iki çarpı R I iki bölü R O bir artı R I iki oldu mesela. Baktığım zaman giriş empedansı R I toplam eşittir R I bir oldu ve çıkış empedansı R O toplam eşittir de R O iki oldu. Burada yine klasik R K R L hatalarını artık affederek böyle yapıyoruz. Böyle oldu mesela. Bunları ben birleştirip bunlardan tek bir yükselteç yaparsam, tek yükselteç olarak şunu yaparsam böyle bir yükselteç elde etmiş olurum. Yani iki yükselteci birleştiriyorum. Ne kazandım? Bu A oldu artık. A toplam. Bu R toplam. R O toplam. Bu da R I toplam oldu. Böyle bir şey yaptığım zaman ben böyle bir şey yaptığım zaman A'yı arttırma şansım var dikkat ederseniz. A'nın arttırma şansım var. Empedansları ayarlama ihtimalim var. A'yı arttırmak, hadi onu, onu konuşalım. Empedansları ayarlamak ne işime yarayacak? Mesela ben bir voltaj yükseltme kullanmak istiyorum. Voltaj yükseltmede biliyorum ki giriş empedansının mümkün olduğu kadar yüksek olması lazım. O zaman mesela şu common emitter common source güzel bir seçenek. Common base common gate güzel bir seçenek değil mesela. Ama ben Common emitter, common source kullanmak istediğim zaman biliyorum ki voltaj yükseltmelerinde çıkış empedansının düşük olması lazım. Ama bu arkadaşın çıkış, çıkış empedansı da yüksek. Mesela ben bu common emitter, common source alıp <laughs> daha sonra <coughs> onun çıktısına common gate, common collector, common drain yerleştirirsem giriş empedansım yüksek olur. Kazancımda çok büyük bir değişiklik olmaz. Bunun birazcık bir kazanç düşüşü var dikkat ederseniz. Kazancım çok az düşer ama çıkış empedansım düşük olur. Toplamda çıkış özür dilerim. Toplamdaki çıkış empedansım düşük olur. Çünkü toplam çıkış empedansı ikinci de ikinci devrenin çıkış empedansı gibi. O zaman toplamdaki çıkış empedansım düşük olur. Yani ben bunu alıp sonra bunu yaptığım zaman kazancım iyi, fena değil. Giriş empedansım yüksek ve çıkış empedansı düşük olan daha güzel bir voltaj yükseltme devresi yaparım. Sadece common emitter, common source'a nazaran. Ya da önce common collector, common drain ile başlasam. Common base, common base ve common gate'i kullanmak istiyorum ama common base ve common gate'in voltaj yükseltmedeki en büyük handikapı giriş empedansının düşük olması. Ben, ben bunu çıkış empedansı da yüksek. Yükseltme oranı pozitif. Mesela <coughs> ilk başta common collector, common drain alsam bu arkadaşın giriş empedansı yüksek. Çıkış empedansı düşük. Bunu common base, common gate ile birleştirsem bu düşük empedans, bu da düşük. Orada benim kaybım çok fazla olmaz dikkat ederseniz. Ha, common collector, common drain ilk başta alsam, sonra common base, common collector, common drain'i, e, common base, common gate'i eklesem üstüne yine e, voltaj yükseltme için fena olmayan bir e, yükselteç devresi kurmuş olurum. Bunun gibi empedans ayarları önemli. Yani empedans ayarlamak için ben bunları birleştirebilirim. Yani tek başına bir tanesi yetmiyor. Bir iki tanesini yan yana bağladığımız zaman empedansları bizim toplam empedans, sistemin empedansı bizim istediğimiz gibi işte yüksek giriş empedansı, düşük e, çıkış empedansı voltaj yükseltme için ya da tam tersi akım yükseltme için gibi <coughs> bir noktaya gidiyor ki ben bundan mutlu oluyorum. Onun için esasında bu empedansları ayarlamak önemli. A'yı arttırmanın anlamı ne peki? Neden A'yı arttıracağım peki? Tamam, bunu anladım. Neden A'yı arttıracağım? Yani benim derdim belli bir saf kazanç değil mi? Atıyorum beş kat kazancım olacaksa beş katlı bir kazanç ayarlayayım. Niye A'yı arttırmak gibi bir hedefim olsun ki? Var. Daha böyle jenerik, daha yani <coughs> jenerik kelimesi oldu. Yani daha modüler, değiştirilebilir, ayarlanabilir bir yükselteç elde etmek için. Şimdi yükseltecimi ben kasten böyle üçgen yapıyorum. Yükselteçler genelde üçgen şeklinde gösteriliyor. Op-amp'a da çağrışım yapsın diye istiyorum. Derdim de o zaten. Bu A olsun mesela, bir tane yükseltecim olsun. Mesela R I sonsuz olan, hadi R O'su da sıfır olan bir yükseltecim olsun. Hani bu R I sonsuz ve R O sıfır da artık kabul ediverin yani çok da sıkıntı değil. Buraya ben bir tane direnç var. Burada da bir tane ben burada benim giriş, giriş voltajım var. V, V in olsun. Tamam mı? Ve bu arkadaşın da bir çıkış voltajı var. V out. Ve ben buraya diyelim ki iki tane direnç koydum.
Buraya R bir koydum. Buraya da R iki koydum. Böyle bir direnç koydum. Dikkat ederseniz op-amp'a benzettim biraz. Ama bu op-amp değil şu anda. Saf bir o yükselteç. Herhangi bir yükselteç. Benim buradaki herhangi bir yükseltecim olabilir. Böyle bir şey yaptığım zaman çıkıştaki benim toplam V out bölü V in'im ne olur mesela? Hadi bir bakayım bakayım ne olacak. A'yı neden yükseltmekle alakalı? Acaba bu bana bir fikir verebilir mi? Ne yapıyorum? Şu arkadaşın modelini yapıyorum. Model olmadan yapamayacağım değil mi? Onun modeli de şunlarda yazılı zaten. Yapayım, onun modeli neymiş? Bunun bir tane giriş empedansı varmış. Giriş empedansı sonsuzmuş. Bir tane voltaj yükseltme varmış. A çarpı V I. Burası da artı eksi V I'ymiş. Ve de çıkış empedansı varmış. Çıkış empedansı da sıfırmış bakın dikkat ederseniz. Bunun modeli bu. A'nın modeli bu. Sonra benim direncim var. Birinci direncim. Buraya bağlı. Doğru mu? Doğru. Şurası dikkat ederseniz şu nokta bu nokta. Bu noktanın neye göre referansımız var? Bu noktanın voltajı tek noktanın voltajı olur mu? Olmaz. Neye göre bunun referansı? Toprağa göre. Demek ki şurası toprakmış. V out'un tek başına bir noktası tek bir V out olmaz. Bir yere göre referansı var. Neye göre referansı? Toprağa göre referansı. Demek ki burası da toprakmış. Burası da V out'muş. Burası R bir'miş. Burası da R iki'ymiş. Şuradan buraya bağlanan R iki'ymiş. Güzel. Şurada da V in varmış. Süper. Peki o zaman yapayım. Ne yapacağım? Şurada dikkat ederseniz akım akmıyor buradan. Burada bir <coughs> burada ben e, kabaca yapayım işte. Şuradan akan akım eşittir buradan akan akıma diyeceğim. O zaman V in eksi V I bölü R bir eşittir V I eksi V out bölü R iki. Dikkat ederseniz. Buradan akan akımlar aynı. Değil mi? Şuradan akan akım aktığı için. Güzel. Başka ne biliyorum? Ee, A çarpı V I eşittir V out. Onu biliyorum. Ben bu ikisini kullanarak V out ile V in arasında bir bağıntı yakalamaya çalışacağım. Yakalayayım peki. O zaman V i'lerden kurtulalım. V I eksi ya da şunu bir ilk başta düzgün bir şekilde yazayım da belki o zaman daha e, kolay bir şey herhalde olmaz. Yani e, hayal etme Akif olmaz ama e, hani belki olurduydu falan olmaz. Ne bileyim olur mu? Hadi yapayım ya, bir şey olsun. R iki çarpı e, ya da boş ver. Şöyle yapalım. V in eksi V I eşittir R bir bölü R iki çarpı V I eksi R bir bölü R iki çarpı V out. Hiç ümitli değilim ama hadi bakalım, belki daha kolay bir şey olur. V in eşittir bir artı R bir bölü R iki çarpı V I eksi R bir bölü R iki çarpı V out. İyi, hadi. İyi gidiyoruz bakalım. V I yerine ne yazacağım? V out bölü A yazacağım. V in eşittir V out bölü A çarpı bir artı R bir bölü R iki eksi R bir bölü R iki çarpı V out. V out parantezini alayım. V in eşittir V out parantezinde bir artı R bir bölü R iki, işlem hatası yapmıyorum inşallah, bölü A eksi R bir bölü R iki oldu. V out bölü V in'i alayım. Herhalde benim derdim buydu şu anda. Dıt dıt bu aşağı inecek. bir bölü şu kocaman şey. bir artı R bir bölü R iki bölü A eksi R bir bölü R iki. Peki. E. E'si şimdi eğer şu A çok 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 büyümeye başlarsa nasıl büyüyecek A? Tek katlı yükseltecin A'sı yetmedi. Yanına bir tane daha yükselteç bağladım. Kazancı yüksek olan. Daha da yükselttim ben bunu gibi. Bu A büyük bir rakam olursa o zaman şuradaki sayının o büyük bir rakama olan bölümü küçük, çok küçük bir değer olursa, yani şurası çok küçücük bir değer olursa, çünkü burada bir sayı var. Onu A'ya böleceğim ki A çok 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 büyüdü. Niye büyüdü? İşte birkaç katlı birleştirdim. A'yı iyice büyüttüm. O zaman şunun buna olan oranı, buradaki bir sayıyı çok büyük bir sayıya böldüğüm zaman sıfıra giderse şu ifade, o zaman şunu ben ihmal edebilirsem bir şekilde V out bölü V in dikkat ederseniz sadece dirençlere bağlı bir değer olacak. Yani işte modüler, ayarlanabilir yükselteçten kastım benim buydu esasında. Yani eğer eğer şu arkadaş buna göre çok çok küçükse, yani eğer A çok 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 büyük olursa, bu durumda şu birinci eleman, bu durumda şu birinci eleman sıfıra gider. Limit durumunda yok olur yani. O zaman ne olur?
V out bölü V in nereye gider arkadaşlar eğer A çok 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 büyürse? Nereye gider? bir bölü eksi çarçurt eksi R iki bölü R bire gider. Dikkat ederseniz bu eviren bir yükselteçmiş gibi davrandı. Gerçekten zaten konfigürasyon da eviren yükseltece benziyordu. Kazanç oranı eksi R iki bölü R bir. Bu op-amp'a benzedi yani esasında dikkat edersek. Yani ne oldu? Eğer benim kazancım büyürse, çok çok büyümeye başlarsa o zaman e, yükseltme oranını dirençlerle kendim ayarlayabileceğim, jenerik, ayarlanabilir, modüler bir yükselteç elde etme ihtimalim olmaya başladı. Bundan dolayı A'yı yükseltmekle ilgileniyorum. O zaman A'yı yükseltmenin böyle bir değeri varmış benim için. Mantıklıymış A'yı yükseltmek. Güzel. Yani ben ne yapacağım? Modüler, modüler ayarlanabilir diyeyim ya. Yani e, yükseltme oranı yükseltme oranı işte e, direnç bağlanan bağlanan işte bağlanan dirençlerle değiştirilebilen bir yükselteç. Aynı op-amp yani. Zaten op-amp mantığı o. Bu durumda ne olacak? Ben A'yı yükseltmek istiyorum. A'yı yükseltmek istiyorum. A'yı yükseltmek için de e, ne yapacağım? Ben o, e, bu yükselteçleri yan yana yani yükselteçleri bağlayacağım, birleştireceğim. O zaman ne yapacağım? O zaman o zaman tek katlıdan çok katlı yükseltece geçeceğim. Çünkü tek kat bana yetmiyorsa çok katlı yapacağım. Birden fazla yükselteç yapacağım. Tek katlıdan çok katlıya geçmenin iki yöntemi var. En azından benim bildiğim. Bir, yükselteçleri yan yana bağlama. Ne demekse artık. Buna kaskat diyeceğiz. Bir, yükselteçleri üst üste bağlama. Çok garip bir terim oldu. Kusura bakmayın. Bu artık böyle fazla e, bilimsel oldu. Üst üste yani çünkü biliyoruz şuradaki devreden bu devreyi yan, yan yatırdığım zaman bu da yan yana olmuş oluyor. Farkındayım yani dediğimin çok da böyle bilimsel e, güzel bir e, şey olmadığını, e, neydi bunun adı, kategorizasyon olmadığını ama ne yapayım işte kolaylık olsun diye buna da kaskot diyeceğiz. Kaskot diyeceğiz. Şimdi kaskat bağlama nispeten kolay anlaşılabiliyor. Ee, hemen böyle devreleri yan yana bağlayıveriyoruz. Kaskot biraz anlaşılması biraz daha zor. Üst üste nasıl bağlayacağız? Ee, işte beş volt nereye gelecek? sıfır volt, sıfır volt nereye gelecek? İşte beslemeler nereye gelecek falan. Kaskot biraz daha e, işi e, biraz daha kavradıktan sonra anlaşılması gereken bir şey e, benim e, kanımca. Bundan dolayı kaskota ben çok fazla girmek istemiyorum şu anda. E, kaskatı bir toparlayabilirsek kaskotu siz kendiniz İyi bir merak da uyanırsa iyi bir kaynaktan ya da ya da bu işin biraz daha üstadı olan bir hocadan bunu daha iyi öğrenebilirsiniz kaskotu. Biraz daha üst seviye, artık yüksek lisans doktora seviyesinde belki bu işi daha iyi kavrayabilirsiniz. Ama kaskat şu anda temel anlamda bizim işimizi görür, en azından yapmak istediğimizi yapabiliriz kaskatla. Kaskatı da ikiye ayıracağız. Diyeceğiz ki biz buna bir R C kaskat diyeceğiz. Bir tane de doğrudan kaskat diyeceğiz. Bunları işte R C kaskat nedir, doğrudan kaskat nedir teorisini anlatmanın ben çok fazla da bir esprisi olduğunu düşünmüyorum. Direkt dan diye bir örnek üzerinden bunu anlatırsak belki daha kolay olur, daha iyi kavraması kolay olur diye düşünüyorum. Ee, ama uzunca bir örnek olacak. Ee, bunu o zaman bir sonrakinde değerlendirelim. Peki, burada bırakalım.